Merhaba. Bu videoda da yine 5. sure 6. ayete yönelik olan soruları devam edeceğiz farklı açılardan. Şimdi daha önceki videoda gördüğümüz gibi abdest uygulaması, yani belirli uzuvların yıkanmasına yönelik uygulama sadece salata yönelik bir uygulamadır. Yani kişi veya birey bir salat edecekse bunu yapması gerekir. Eğer salata yönelik bir eylemi yoksa, salat etmiyorsa veya edecek değilse bu uygulamalar istenmiyor. Yani Kur'an'daki ifadeler çok net. Salata kalktığınızda şuranızı, şuranızı, şuranızı yıkayın şeklinde. Salat edilmiyorsa doğal olarak bunların yıkanması da şart değil. Gerekmiyor böyle bir şey. Bu anlaşılabilir net bir ifadedir. Yani hiç o tarafa bu tarafa çekilmesi falan gerekmiyor. Nitekim çekilecek gibi de değil. Çünkü onlar temizlik diyorlar. Temizlik kişinin her gün yapması gereken bir uygulamadır. Fakat Tanrı 5. sure 6. ayette veya 4. sure 43. ayette bunu yalnız salata yönelik olarak ister. Yani salat yapılacaksa ister. Salat yapılmazsa herhangi bir emir yok. Dolayısıyla insanı bağlayacak herhangi bir bağlayıcılığı da yok. Yani ben salat etmiyorsam bunu yapmama ne gerek var? Şimdi tabii bu videolardan sonra ilginç anlamlar geliyor. Her türlü anlamı yine söylüyorlar. Yani şimdi burada da bahsedeceğim bu videoda inşallah. Konuşma yapmak diyen oldu. Onu da inşallah değerlendireceğiz. Ramazan ayında olduğumuz için tabii Ramazan'a yönelik, oruca yönelik tartışmalar daha çok var. İnşallah salat mevzusundan sonra oruç mevzusuna yönelik de bu arkadaşların çıkmazlarını, orucun aslında ne olmadığını yine anlatacağız inşallah sorularla. Şimdi not aldığım sorulardan birkaçını burada devam edelim ve üzerine konuşalım inşallah. Şimdi dediğim gibi bu emirler salata yönelik emir olduğu için doğal olarak şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Salat etmediğinizde temiz olmadan mı dolaşıyorsunuz? Yani dolayısıyla eğer bu sizin anlayışınıza göre temizlik ise ve bu temizlik de sadece salat için şart ise, ki ayet öyle diyor, net bir ifadedir. Salat ettiğinizde bunu yapmanız gerekir. O halde salat etmediğiniz zamanlar temizliğe ihtiyaç duymuyor musunuz? Yani kirli dolaşmakta bir sorun görmüyor musunuz?
Diğer bir sorumuz, destek olmak için, şimdi verdikleri anlam destek. Dolayısıyla destek anlamını muhafaza ederek yöneltiyoruz yine sorularımızı. Destek olmak için üstünüzün başınızın temiz olması yerine neden elinizin belirli bir yere kadar yüzünüz, başınız ve ayaklarınız gerekiyor? Neden bu? Yani kişinin o halde üstü başı kirli olabilir. Ama buralar mutlaka temizlenmesi gerekiyor. İşin ilginç yanı Allah burada sınırları veriyor. Yani eğer temizlik eylemi ise hem sınır verilmemesi gerekir. Çok basit bir kelimeyle bunu anlatılabilir. Temizlenin denebilir ve biter. Veya yıkanın denebilir. Bu bireylerin temizlenme ihtiyaçlarına veya temizlenmeye yönelik emirlerini anlamalarını sağlardı. Oysa Allah öyle yapmıyor. Belirli uzuvlar sayıyor. Yani el kola kadar, burada ifade tabi dirseğe kadar olabilir veya kolun tamamı olabilir. Nitekim sünni mezheplerde de öyle anlayanlar vardır. Kolun tamamı şeklinde veya dirseklere kadar şeklinde. Ayaklar sıvazlanmalı, baş sıvazlanmalı. İlginç bir şekilde ayaklar mesela yıkamıyor. Çünkü başınızı sıvazlayın ve ayaklarınızı da şeklinde iki ayrı kısma ayırıyor Allah. Yüzünüzü filan. Oysa temizlikte asıl şart olan, gerekli olan bedendeki gerekli yerler söylenmiyor. Yani mesela en çok terlenen beden ve koltuk altları gibi bölümler sayılmaz. Çünkü amaç temizlik değil orada. Bir arınma, manevi bir arınmadan, bu uygulamadan manevi bir arınmaya sebep olmak gibi bir şey anlaşılıyor. Yani bunu uygulayın çünkü bu uygulamayla Allah sizi arındırmak istiyor şeklindedir. Bir diğer sorumuz, yani bunun sorusunu sormadık aslında. Mesela neden sınırları belirlenmiş? Yani temizlik ise bunun sınırı belli olmaması gerekir. Ben nerem kirliyse veya neremden ter kokusu geliyorsa, neremde bir pislik veya kirlilik varsa bunları temizlemem gerekir. Oysa salat edeceğin zaman şuranı şuranı yıka diyor ve onların sınırlarını çiziyor. Yani eğer dirsek olarak anlarsanız mesela buraya kadar yıkamanız gerekmez. Eğer burası olarak anlıyorsanız da mesela bedeninizi yıkamanız gerekmiyor. Bir topluluğa diyelim gideceksiniz. Sizin anlayışınıza göre eğer temiz olmanız gerekiyorsa ben buralarımı diyelim yıkarım ki onu da anlamıyorlar aslında, öyle de anlamıyorlar. Temiz olman yeterli. Yani illa o sayılan uzuvları zaten yapmıyorlar bu arkadaşlar.
Temiz olun yeterli. Farz edelim ki yapıyorlar. Dolayısıyla siz gittiğinizde temiz olmanız için buraları yıkadınız, bitti. Temiz oldunuz varsayacaksınız. Dolayısıyla bu anlamsız. Sorumuz şöyle: bu sınırlar neden belirlenmiştir? Bir diğer sorumuz, su bulamadığınızda birine destek olmadan önce hiç toprak kullanmayı düşündünüz mü? Yani değil mi? Ayet ne diyordu? Yani 5. sure 6. ayette eğer su bulamazsanız ve 4. sure 43. ayette su bulamazsanız toprak ile bu uygulamayı yapın. Toprağın ne kadar temizlediği de zaten herhalde bilinecektir. Peki o halde şöyle oluyor. Siz su bulamadığınız zaman hiç toprağa ihtiyaç duyduğunuz oldu mu? Yaptınız mı bunu? Bu neden gereklidir? Temizlik için nasıl bir anlamı var bunun? Diğer bir sorumuz. Tuvalet ve cinselliğiniz sizi neden birine destek olmaktan alıkoyuyor? Yani ayetlere göre cinsellikten ve tuvaletten sonra sınırları belirlenmiş yıkama eylemini yapmanız gerekir. Bunu yapmadan salat edemiyorsunuz, destek olamıyorsunuz. Yine dediğimiz gibi salat yapacaksanız bunlar lazım ve bunları yaptığınızda da eğer tuvaletten gelmişseniz ve cinsel ilişki kurmuşsanız bu yıkanması gereken belirli yerleri yıkamanız gerekir. Bu birine destek olmak için, yardım etmek için size neden engeldir? Bir diğer sorumuz, daha doğrusu bu biraz ilk videoya yönelik bir soru. Orada cenaze ile ilgili ölüye nasıl salat edersiniz sorumuz vardı. Burada abdest mevzusu geldiği için ona da bir gönderme yapalım. Çünkü siz ölüye salat etme ile ilgili bir emir var. Eğer ölen insan müşrik değilse dolayısıyla ona salat etmeniz gerekecektir. Ve dolayısıyla da yine 5. sure 6. ayet ve 4. sure 43. ayetteki emirler ölüye yönelik olan salat için de geçerli olacak. Yani siz ölüye salat etmeye gittiğinizde, yani destek olmaya gittiğinizde, bunun saçmalığını birinci videoda anlatmıştık. Siz ölüye destek olmaya gittiğinizde bu yerlerinizi yıkamadan gitmemeniz gerekir. Şimdi videolardan, 3. videodan sonra şöyle bir itiraz gelmişti. Hemen bunu okuyayım.
Demişti ki insanların önünde konuşma yapmadan önce temizlik yapmak neden anlamsız olsun demişti. Buradan çıkarımımız şu oluyor şimdi bu arkadaşa göre. Demek ki salatın anlamlarından birisi insanlara konuşma yapmak. Yani şimdi salatın anlamlarından bir tanesi daha ortaya çıkmış oluyor bu arkadaş için. Salat dediğimiz gibi her şey oluyor bunlar için. Fakat bir tek şekilsel olamıyor. Mümkün değil o. Çünkü bunun için her türlü yola başvuruyorlar. Şekilsel olmasın ama her türlü şey olabilsin diye. Şimdi dolayısıyla bu arkadaş da bir anlam daha katıyor. İnsanlara konuşma yapmak. İnsanlara konuşma yaparken diyor temiz olmanın anlamsızlığı nededir diyor. Ona da biz şöyle sorular yöneltelim. Şimdi ben insanlara konuşma yapmak derken büyük ihtimalle tebliğ yapmayı söylüyor. Dini söylemler veya farklı bir şey olsun, önemli değil. Ben mesela bu konuşmayı yapıyorum, insanlara yapıyorum. Bunu yapmam için bir yerimi yıkamam gerekiyor muydu? Veya temizsem ben günlük hayat içerisinde herhangi bir kir almamışsam, bir ter kokum yoksa, insanları rahatsız edecek bir şeyim yoksa ve konuşma yapmaya gidiyorsam neden temizlenmeye ihtiyaç duyuyorum? İnsanlara konuşma yapıyorum. Benim kolumu yıkamamın, ayağımı sıvazlamamın, başımı sıvazlamamın ne anlamı var? Onlara konuşma yapacaksam bunun benim için ne anlamı var? Yok, eğer temizlenmek istiyorsam, kokmamak için, insanları rahatsız etmemek için istiyorsam da onu da kokuyorsam yaparım. Terliysem yaparım. Ter kokum rahatsız ediyorsa ortalığı yaparım. Başka türlü neden yapayım? Oysa ayet bana ne diyordu? Salat edeceğin zaman yap. Eğer salat senin için insanlara konuşma yapmaksa o halde sen temiz olup olmamana bakmaman gerekir. Kokuyor musun, kokmuyor musun, ne haldesin bakmaman gerekir. Salat edeceksen bunu yapman gerekir. Çünkü Kur'an'daki emir tamamen öyle. Salat edeceksen bunları, bunları, bunları yap. Dolayısıyla saçma oluyor bu şeyler. Bu anlamda, yani bu anlam örgüsü içerisinde de yine saçmalık oluyor. Temizlenmem için mutlaka konuşma yapmam için insanların karşısına mı çıkmam gerekir? Ya bunlar sorulabilecek çeşitli sorular. Yani ben eğer yani mantığımız şöyle. Temizlenmem için benim mutlaka konuşma mı yapmam gerekiyor? Bir insanların karşısına çıkıp topluluğun önünde konuşma yapmam mı gerekiyor temizlenmem için? Yani ben eğer konuşma yapmayacaksam, birine yardım etmeyeceksem temizlenmem de gerekmiyor, öyle mi?
Dolayısıyla bu temizliğe yönelik uygulamaların hepsi tamamen büyük bir saçmalıktan ibaret. Şimdi bu salatsız, abdestsiz, hacsız, oruçsuz insanlar için Kur'an'da tek bir kelime aslında yer alıyor. Dolayısıyla Kur'an bunlar için sadece tek bir ayetten ve tek bir kelimeden ibarettir. O da yardımlaşma. Sanki yardımlaşma ayetleri yokmuş gibi söylüyorlar. Yani Kur'an salatı söylerken diğer tarafta onlarca ayetle sana yardım etmen gerektiğini söyler. Kime yardım etmeni söyler. Yardımın faydalarını anlatır. Yani nasıl yardım yaparsan iyi olur. Yardım yapmazsan kötü insan olacağına yönelik bir sürü şey anlatır. Yani salat varsa yardımlaşma var, salat yoksa yardımlaşma yok gibi oluyor. Hayır. Öyle değil elbette. Yani Kur'an'ın içerisinde yardımlaşma ile ilgili onlarca ayet var ve bunları ben sayfamda paylaştım. Bunlar çünkü orucu da yardımlaşma kapsamına alıyorlar. Haccı da yardımlaşma kapsamına alıyorlar. Yani hepsi salatın içerisinde yer alıyor. Her şey salatın içerisine giriyor. Hac yok, abdest yok, oruç yok ve salat yok. Şekilsel salat yok. Her biri tek bir kelimede bütünleşmiş. Yardımlaşma. Dolayısıyla bu söylem son derece tutarsız ve yanlış bir söylemdir. Tek niyetleri aslında bütün Kur'an ayetlerini çarpıtmak ve hiç konumuna indirmek. Yani tamamen içi boş bir din haline getirmek ve tek yaptıkları da Kur'an çalışması. Kur'an işte analizleri filan. Bunlardaki tamamen içi boş ve hiçbir işe yaramıyor. Aslında Kur'an'ın diğer ayetlerine de ihtiyaç duymuyorlar bunlar. Hiçbir gerekliliği de yok. Bu video biraz uzun oldu. İnşallah diğer sorularla devam edeceğiz. Ve sonrasında da oruç mevzusunu inşallah değerlendireceğim. Görüşmek üzere. Selamlar.